Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı, kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonraki süreçte sizlere kimya dersiyle ilgili kimyayı sevmenizi sağlayacak ve yüksek not almanız için kimyanın püf noktalarını anlatacağım. Başlangıç olarak kimya nedir? Kimya maddenin yapısını, özelliklerini, birleşimlerini, etkileşimlerini, tepkimelerini araştıran ve uygulayan bilim dalıdır. Detayda boğulma, bilgi denizinde yüz. İlk olarak mükemmelliyetçilik yapma. Mükemmelliyetçilik yaparsan hata yaparsın. Tüm konuların tüm ayrıntılarına hakim olamazsın. Çalışırken konular çok, zaman az. Bol bol soru çözmek özgüvenimizi ve bilgimizi artırır. İlk tekniğimiz turlama tekniği. Konuları pratik şekilde tekrar etmeliyiz. Tekrar ettikçe aklımızda kalır ve konular her yerde elimizin altında olmalı. Tabii ki ne kadar çok soru çözersek o kadar bilgi sahibi oluruz. İkinci tekniğimiz kendi kaynağını oluştur ve kendi not defterini üret. Kısa ve öz notlarını defterine yazmalısın ve elinden geldiği kadar tekrar etmelisin. Formül ve sembollerini dikkatini çekmesi için büyük harflerle yazmalısın ve yatmadan tekrar etmelisin. Üçüncü tekniğimiz ezberi zevkli hale getirmek. Not defterimizi oluşturarak odamızda görünen yerlere yapıştırmalıyız. Sabah kalkınca ve akşam yatmadan tekrar etmeliyiz. Bu şekilde yaparak ezberimizi kuvvetlendiririz. Kimyayı başarma yöntemleri. Böyle bir liste yok arkadaşlar. Kurallara göre çalışma sistemi yok. Kalpten isteyerek ve severek öğrenmek var. Ders çalışırken zevk almak var. Kurallar değil, sınavda bol bol net yapmak var. Başarma yolu. Çalışırken paşa gönlün o anda nasıl çalışmak istiyorsa öyle çalış. Müzik gibi. Sen çok değerlisin, asla unutma. Odaklan. Günde kaç saat çalıştın? Düşünmeyi bırak. Küçücük bir adım gibi görünse de hemen şimdi çalışmaya başla. Ders çalışıp başarıyı hissettiğin anda motivasyonun zirveye ulaşacak. Hayal et, kalpten iste. Nasıl çalışsan çalışmak zevkli hale gelir düşün. Mesela koltuğa uzanarak ezber yapmak, müzik dinleyerek soru çözmeyi zevkli hale getirmek, bazen birazcık dağınık masada çalışmak, duvara post-it yapıştırmak, kitabı karalayarak bol bol zevkle soru çözmek.
Sonrası hayalini yaşamak için attığın adımlar, zevk alarak çalışma yöntemi. Küçük adımlarla başla. Kolay kaynakla başla. Günlük çalışma saatlerini zevkle arttır. Ders çalışmanın zevkini yaşayacaksın. Dene, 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 vazgeçme. Kendine güven. Sen çok değerlisin ve özelsin. Kimya ve diğer derslerini başarırken kendi kurallarını koy. Başarı seninle her anında olacak, unutma. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.